Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Sazlı köyüne geldik. Burası Ayvacık ilçe merkezine ve Assos'a on kilometre uzaklıkta bulunuyor. Aynı zamanda Küçükkuyu tatil beldesine on dokuz kilometre uzaklıkta yer alıyor arkadaşlar. Buranın aynı zamanda Ege Denizi'ne kıyısı var. Plajlarının olduğu bölge Sazlı Altı olarak biliniyor. Köyün merkezine yaklaşık dört kilometre uzaklıktadır. Yaklaşık deniz seviyesinden üç yüz metre yükseklikte bulunuyor Sazlı Köyü. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi Midilli manzaralı, Ege manzaralı güzel bir köydeyiz. Şimdi köy içine geçmeden önce destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Şimdi hazırsanız Sazlı Köyü'nü birlikte gezelim. Mavinin ve yeşilin mükemmel uyum içerisinde olduğu güzel köylerden birisindeyiz. İleride zaten on kilometre ileride Assos bulunuyor. Karşıda gözüken dağların olduğu, adanın bulunduğu yerde Midilli Adası, Yunanistan'a bağlı. Şimdi Sazlı Köyü içine doğru ilerliyorum arkadaşlar. Köyün bulunduğu tepelik manzaralı bir bölgeye geldik. Şimdi köyün içine doğru ilerleyeceğim. Şu anda da duyduğunuz üzere Ağustos böceklerinin mükemmel senfonisini dinliyoruz. Yine bu köyde de diğer Çanakkale köylerindeki olduğu gibi taş yapılar var. Merhaba teyze.
Merhaba oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın teyze?
İyiyim vallahi, Allah'a şükür, oturuyorum işte buracıkta oğlum.
Günleriniz nasıl geçiyor köyde?
Vallahi nasıl geçecek işte.
Yalnız mısın sen?
Yalnızım ama çocuklarla.
Çocukların var mı teyze yanında?
Var ya. Kızım var yukarıdan.
Kız.
Erteyden.
Aha, gördüm gördüm. Ablayı da gördüm şimdi pencerede.
Ha, güle güle gidin.
Görüşürüz teyze.
Daha çok köyde zeytin ağaçları ve çam ormanları bulunuyor. Köyün içlerine ve tepelerine kadar zeytin ağaçlarını görmek mümkün. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakımlı restore edilmiş taş yapılarla yıkılmış, kaderine mahkum edilmiş taş yapılar iç içe bulunuyor. Şimdi köyün içinden geziyoruz böyle. Görmüş olduğunuz gibi yine bakımlı güzel bir taş yapı. Bugün biraz havada sıcak. Sıcak olmasına rağmen şimdi sizler için çekim yapıyorum. Ve şuradan da görmüş olduğunuz gibi evlerin balkonlarından, camından gözüken manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Karşı tarafta Midilli Adası ve Ege Denizi ve şöyle yukarı caminin bulunduğu yere doğru ilerliyorum. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir yapı inşa edilmiş, restore edilmiş. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nereden, hangi ülkeden geldiniz?
Ben Türk'üm. Bu dedem. O Belarus'tan geldi.
Belarus.
Belarus'tan geldi.
Evet.
Tatile mi geldiniz?
Evet.
Bu köye mi geldiniz?
Evet.
He, ne güzel. E, isim? Ne?
Gena.
Tarun, Геннадий.
Gen, Gena.
Gene. Hı hı.
Это Тарун, Тарун, Жан Тарун, Берг Тарун.
Benim ismim Can. Onun ismi Berk.
Oo, ne güzel, ne güzel. Geziyorsunuz. Ta- beğendiniz mi? Sevdiniz mi buraları?
Evet. Beğendik.
Dede, bab annenin mi, babanın mı?
Ee, anne.
Annenin babası. Baban buralı mı?
Babam buralı.
Ha, ne güzel. İyi teşekkürler. İyi günler size. Şu anda köy camisinin olduğu yerdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel taş yapıyla yapılmış güzel bir caminin bulunduğu yerdeyiz. Şu anda da şöyle göstereyim. Köyün iki tane kahvesi bulunuyor. Bakkalı mevcut. Görmüş olduğunuz gibi iç içe sıkıştırılmış taş yapıları ve sonradan yapılmış betonarme yapıları çokça bulunduğu bir köy. Şöyle şu taraflara doğru ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle sizlere köyü biraz da tepeden göstereyim. Mükemmel bir yeşilliğin ve doğanın içerisinde evlerin hemen hemen birçoğundan deniz manzarası gözüküyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine ceviz ağaçlarının çokça bulunduğu bir köy. Bölgede zeytin ve zeytinyağı meşhur. Köyde neredeyse herkesin dededen kalma zeytin tarlaları var. Yöresel yemekler de bu ürünlerden oluşuyor. Köy üst kısmındaki çam ağaçları, alt tarafındaki zeytin ağaçları, Ege Denizi ve hemen karşısında Midilli Adası'yla müthiş Edremit Körfezi, Ayvalık, Midilli manzaralıdır.
Köyümüzün geçim kaynağı zeytincilik. Ama şimdi zeytincilik şey para etmediğinden zaten halk zeytini de neredeyse çoğu terk etmiş durumda.
Hı hı.
Turizmcilik var.
Evet.
Hayvancılık vardı. Hayvancılık da azaldı. Bak bu arkadaş bile hay- hayvanları vardı. Sattı. Kendi köyü terk etti gitti.
Büyükbaş hayvancılık mı? Daha önceden vardı.
Yok. Küçük. Küçük.
Küçükbaş hayvancılık.
Yani olarak şey yapılıyordu.
Keçi bakıyorlar.
Şimdi gene yapan arkadaşlar var.
Hı.
Ama hani hobi olarak mı diyeyim, yani pek geçim sağlayacak şekilde değil.
Peki köyünüz dışarıdan göç aldı mı son zamanlarda?
Yani, yani dışarıdan gelenler hep emekli kişiler.
Evet.
Tatil amaçlı, yazlık amaçlı, yani genelde gelen İstanbul.
Nerelerden göç aldı genelde? Şu an köyün kaç hane var köyde?
Şu anda köyün iki yüz elli hane söyleniyor ama iki yüz elli hane tam olarak yok.
iki yüz. Buradaki öğrenciler okula nereye gidiyor abi? Sağlık ocağı var mı abi köyde?
Ayvacık'ta falan var. Sağlık ocağımız var, ebemiz var.
Doktor gelip gidiyor.
Doktorumuz yok, gelip gidiyor aile doktoru.
Ayda bir mi, haftada bir mi?
Haftada bir.
Haftada bir gelip gidiyor. Ya.
Yapılan yeni yapılar bütün hep yabancılara ait.
Satılık arsa, ev satan çok var mı?
Vallahi çoğu da satıldı.
Satıldı.
Yani çoğu da satıldı ama şimdi kalanlar, mevcut olanlar da satmak istemeyen kişiler. Ya bitki örtüsü olarak genelde zeytin.
Zeytin.
Zeytin. Yani ormanlık
Meyve olarak neler yetişir, neler yaparlar?
yani meyve olarak biraz az olmak üzere bağ var. Eskiden çok bağ vardı üzüm bağı olarak.
Hı hı.
Çok üzüm vardı ama bir hastalık onları kuruttu.
Hı hı.
Bazıları da içine dikilen zeytinler tarafından telef oldu. Zeytinler büyüdü, bağları bozmak zorunda kaldılar.
Hı hı. Köyün yerlileri genelde ne olarak göçüyor?
Yani
Yörük olarak mı geçiyor?
evet, yörük.
Yörük geçiyor, manav.
Yörük, manav.
Yörük.
Göçmeyenlere manav derler Anadolu'da.
Hı hı.
Çerkez'in şeyin çok olduğu civarlı köylerde mesela bir kadar manav derler.
Yani esas söylentiye göre
Tamam. Gezmez.
Hı hı.
Gönen yörükleriymiş.
Oğuz Türk'ü Yörük.
Nerenin?
Gönen yörükleriymiş. Gönen tarafından göç almış, gelmiş buraya bir aile.
Önce orada durmuş.
Balıkesir Gönen tarafından gelmişler.
Evet. He.
Hı hı.
Oradan bir aile gelmiş. Buraya ağıl yapmış. Yani koyun ağılı. O zamanlar biliyorsun yörükler göçeme, göçebe hayatı yaşıyorlardı. Buraya bir ağıl yapmış. Koyun ağılı. Hayvanlarını korumak için. Ağılın etrafına da üç tane çınar dikmiş.
Hı hı.
Yani söven gibi diye bizde söven denir. Çiti etrafını çitten çeviriyorsun ya.
Evet. Evet.
Bizde söven denir onlara. Böyle etrafını çevirmek için çınar dikmiş. Ondan üç tanesi patlamış. Yani uç sürmüş.
Hı hı.
Bir tanesi daha dört beş seneye gelinceye kadar burada hayattaydı.
Çok
Hatta şurada kökü orada.
Hı hı.
Aşağıda. Yani çok büyüdü. Bir tanesi öyle hayatta kalmış. Biri yanmış. Birisi de bir doğal afetten ötürü kurumuş. Biri hayatta beş yüz yıl yaşamış yani.
Hı hı. Genelde bu taraflarda zaten Yörük, Manav,
Yörük.
Yörük Yörük işte bu.
Türkmen
Evet.
Benim birazcık
yaş.
Türkmen de, Türkmen olarak da tahtacılar vardır.
Kırım Tatarlığım var.
Tahtacılar var.
E, Türkmen o da Oğuz boyu zaten.
Evet. Burası da Yörük ve Manav köyü aslında.
Evet, Yörük.
Yok tamam, Türkmenler de Oğuz boyudur. Türkler üç ana gruba ayrılır. Belki biliyorsundur.
Evet.
Oğuzlar, e, Kıpçaklar, Peçenekler, Kuzey Türkleri.
Köyde gençler duruyor mu abi? Gençler durmuyor mu?
Durmuyor. Evli benim oğlum var mesela. Bunun kızı var. Hep dışarılarda işte.
Dışarıda değil mi? Okuyan dışarı gidiyor.
Evet.
Okuyan da gidiyor.
Ya da iş bulmak.
Okumayan da gidiyor iş bulmak için. Yüzde doksanı dışarı gidiyor.
Evet.
Benim oğlum öğretmen başka bir yerde oldu.
Yaşlılar, orta yaşlılar genelde duruyor köyde.
Heh. Bizi hangi gruba koyarsan koy biz duruyoruz.
Siz orta yaşlı.
Çok yaşlılar da zaten azaldı.
Öyle bir adetlerimiz bayağı bir körelmiş durumda. Öneriliyor.
Gürültüden kaçıyorlar falan diyorsun ama bu sefer de gelip şehirleşik yerlere yerleşiyorlar. Akçay'a, Altınoluk'a, Kuşadası'na, Bodrum'a. Şehirleşik değil mi buralar? Gitmişsinizdir belki siz.
Şehirleşmiş tabii tabii. Şehirleş.
Yani yarıp da böyle burada deniz olmayan yerlere hiç gitmiyorlar. Gidip dağda dursalar, yirmi tane koyun yapsalar, hadi yapamazlar ya.
Evet. O kadar dağ köyleri var,
Evet.
O rahat yaşama varken, belediye hizmeti varken ne gelecek buraya ya?
bomboş.
Odunla soba yakayım diye uğraşacak.
Ben şahsen böyle köy yerini daha tercih ederim.
Kalır mısın burada?
Kalırım ben kalırım.
Yaz kış.
Evet.
Burada yağmur da.
Ben şu an köyde kalıyorum zaten. Köyün mevsim koşulları hakkında da biraz bilgi verebilir misin abi?
Mevsim işte yazları sıcak kurak, Ege'nin şeyi iklimi budur.
Kışları da serin, ılık geçer.
Kışları ılık ve yağışlı geçer. Çok aşırı soğukluğu almaz. Birkaç defa kar yağar. O kadar. O da iki üç gün <clears throat> iyileşir yani. Çok uzun durmaz senin memleketin gibi.
Köyde minibüs var mı abi?
Var.
Var.
İki tane var şu anda. Biri muhtarlığın, biri şahıs.
Ne zaman çalışıyor?
Şahıs.
Her gün servis
Kaçta?
Günde bir defa, iki defa gidiyorlar işte.
yapar.
Şimdi akşam gidiyor mu? Biz de ona
Gitmez.
Yok yok, saat dokuzda gider, on ikide birde gelir.
Gelir.
Ayvacık'a gidip geliyor o zaman
Ha.
Yani genelde herkesin kendi vasıtası olduğundan.
minibüs. İnsanlar ola ola
Ha, cuma gün birkaç defa, üç beş defa gider gelir. Ayvacık'ın pazarı ya.
Hı hı.
Giden çok olur. Zeytincilik makinayla olmadığı için, el emeği olduğu için köyde yaşlı nüfus çoğalınca o da geriliyor.
Evet.
Hı hı.
Gençler, insan lazım çalışma senin gibi. İki kardeş çok yaygındır burada. Dört kardeş olan ilkokula giderken dört beş kişi vardır. Doğru mu?
Ya işte dört kardeş biz.
Tak tak. Sen, siz varsınız.
Benim babamlar dört kardeş, annemler dört kardeş, biz dört kardeş.
Hasan Hüseyinler var. Erol Karakayalar var. Bak.
Hep dörtte bir, dörtte bir gideceğine dedik. Biz ne yaptık?
Birer tane.
Birer tane yaptık. Hiç olmazsa bir tane yapıp hayatını yaşasın dedik.
Eğitim seviyesi nasıldır? Çocuklarını okuturlar mı?
Vallahi eğitim seviyesi de oldukça yüksek.
Aa,
Mesela benim kızım şimdi öğretim görevlisi Japonya'da, Osaka Üniversitesi'nde dil bilimci, doktor. Yani genelde de herkes de okutmaya çalışıyor. Eskiden okuyup da ne yapacakmış, elindeki mal yetmeyecekmiş, yetmeyecek mi gibi düşünülüyordu ama çok yanlıştı bu düşünceler.
hali vakti iyiyle okutuyormuş eskiden de.
Evet.
Paraya Ayvacık'ta birinin evine koyacaksın, para vereceksin.
Ama tabii o imkan yoktu.
Nadir de öyle.
Doğrusunu konuşacak olursa benim tek çocuğum olmayaydı belki bu imkanları vermeyebilirdim.
Halit öğretmenin babası fakirmiş.
Şöyle.
Gel gel.
Bak işte böyle alanları böyle restore.
Tamam. Buraya kadar mı?
Yok belki.
Şöyle başlıyor.
Şuraya kadar yeşil yere. Şuraya bak.
Buraya kadar geliyor herhalde.
Yok gitti Tokat'a kadar da bak demir kapıya kadar da bizim.
Tamam. Demir kapının olduğu yere kadar.
Evet.
Şöyle yüz kırk metrekare. Böyle eski bir yapı var.
Öyle yüz metre ev filan.
Burası da bu orta tarafta dahil mi acaba?
Orası yol.
Yol olarak geçiyor. Burayı alan kişinin alıp yıkması gerekiyor. Yeniden yapması gerekiyor.
İşte onu bak orada yapılanları gördün iki tane.
Tamam. Yani restore edilmesi gerekiyor. Şimdi nereye gidiyorduk abi biz?
Biz ona Kaya diye ismi öyle bilinir.
Hı hı.
Yani onun üzerine çıkacağız işte bu taşın. Sadece çok güzel bir manzaraları var diye söyledim.
Köy içinde. Köye yakın bir yerde.
Yüksek olması. Baksana şu karşılara.
Oo, çok iyiymiş.
Benim iddia ettiğim buydu yani. Beğenirsen bak.
Buradan yani her şey manzara, adalar hepsi ayağınızın altında arkadaşlar.
Çok güzel görülüyor. Bak şu karşıdaki boşluk var ya.
Evet.
O Midilli'nin ucu orası yine. Şuralarda Dikili ile karşı karşıya geliyor. Bizim burada oraya İzmir açığı derler. Şu küçük adalar Ayvalık'ın önündeki adalar bak. Ayvalık onların arkasında. Şuralarda Ören Burhaniye karşıda. Bu körfezi öyle gidiyor, Edremit Körfezi.
Bu Midilli Adası da bayağı büyükmüş abi.
E büyük.
Kocaman bir adaymış. Dağlar var bildiğin.
Ha bak o ciddi bak o sessiz görünenler de en sonuna kadar Midilli.
Midilli değil mi?
Şu görünen burun var ya ileride.
Hı hı.
Bir de arkada bak puslu görünen var. Oralarda Midilli.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük bir kayanın olduğu yere geldik. Burası aslında mitolojide sunak olarak geçiyormuş. Burada yaşayan, mitolojik çağda yaşayan insanlar tanrılara kurban verebilmek için böyle gelip buralarda kurban kesiyorlarmış. Görmüş olduğunuz gibi köyün her tarafını buradan kuş bakışı görebilirsiniz. Köye geldiğinizde sol tarafta ilerlediğiniz takdirde beş yüz metre ileride bulunuyor burası. Şu karşıda da görmüş olduğunuz gibi e, Midilli Adası ve Ayvalık Adalarını görüyorsunuz. Ege Denizi, Edremit Körfezi ayaklarınızın altında.
Asos karşında.
Karşı tarafımızda Asos var. O zaman Kaz Dağları şu karşıdan başlıyor.
E şuralarda başlıyor.
Evet. Buranın, bu dağın ismi ne?
Hangi?
Bu dağın.
Biz ona Dede Dağı deriz. Küçük bir tepe orası.
Dede Dağı mı?
Evet.
Tamam. Dede Dağı'nın yamaçlarında kurulmuş güzel bir köy burası. Hemen şu karşıda gözüken yeşil alan da şurası, parmağımla gösterdiğim yerde Kaz Dağları şu karşı taraftan başlıyor.
Bak şu
Evet, şu anda üç yüz metredeyiz zaten. üç yüz metre yukarıdayız arkadaşlar. Akşam ya da sabah gelip burada oturduğunuz takdirde hem güneşin doğuşunu hem güneşin batışını izleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kayaların içerisinde Şöyle şu şekilde oyuklar da mevcut. Şimdi ilerleyelim Ahmet abi. Bir gidelim bakalım diğer tarafa da.
Diğer taraf işte kaya burası. Daha gideceğiz bir şey yok.
Buralarda zaten insan yapımı sanki böyle merdiven şeklinde yapmışlar.
Biraz bir şey var ama tam belli değil.
Biraz merdiven şekline çevirmişler.
Hani buralar oda gibi olsaydı bu kayanın üzeri kaç yıl önce koptu da nereye gitti acaba?
Şurada büyük ihtimal mezar vardı abi.
Nerede?
Şurası mezar yeri olabilir.
Bura mı?
Evet.
Yok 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 koyma.
Çünkü şey oyulmuş burası. Şimdi bu küçük kuyuya giderken de böyle bir mezar vardı. Bunu da ona benzettim bu kuyuyu.
Behramkale'de mezarlık var Asos'ta. Nekropol.
Nekropol.
Mezarlık anlamında gidiyormuş.
Oraya da gideceğiz.
Öyle taş mezarlar var kapaklı orada.
Hmm, evet.
Orası daha çok tarih kokuyor. Orada Aristo'nun şey yaptığı yer var, ders verdiği yer var. Üniversitelerinden dünyanın en eski.
En eski üniversitesi değil mi? Evet.
Öyle söylüyorlar işte.
Evet arkadaşlar, burası mitolojide gerçekten önemli coğrafyalardan biri. Hem felsefenin doğduğu topraklar burası. Her köyün ayrı bir güzelliği var. Burada bu Ege boyunca ilerlediğiniz takdirde birçok manzaraya ve doğal güzelliğe sahip köyler var. Köyün yukarılarına doğru geldik. Buradan gözüken manzarayı sizlere göstereceğim. Evet, Arin'le birlikte gidiyoruz arkadaşlar. Arin biraz e, sıcak. Hava sıcak değil mi Arin?
Evet.
Bugün bayağı hava sıcak ama Arin'in tabii ki fotörü var. Onun için güneşten biraz daha iyi korunuyor.
Evet. Bakın bir çocuk geliyor. Benim yaptığım.
Evet, çocukla arkadaş olabilir misin acaba?
Bence olurum.
Yine köy içinde gördüğümüz kadarıyla incir ağaçları, e, asmalar mevcut. Yine nar ağaçlarını bulabilirsiniz. Oh, bayağı sıcak gerçekten bugün. <laughs> Aşırı bir sıcaklık var. Şimdi köyde biraz gürültü var. Ondan dolayı fazla sesli çekim de yapamadım gezerken. İnşaat çalışmaları çokça olduğu için.
<laughs> Çok tatlı.
Çok tatlılar değil mi?
İstersen alabilirsin ikisini de.
Merhaba teyze.
Merhaba canım.
Sizde.
Evet, dokuz kardeşiz. Ondan sonra ablalar öldü, üç tanesi.
Ayhan Akın'a kaçmış, <laughs> evlenmiş.
Ben iki kız kardeş kaldık. Ben çok çalıştım. Otellerde çalıştım, her yerde çalıştım. Hiç sigortamı yapmadılar.
Al, emekli olamadın teyze.
Emekli olamadım.
Yaş kaç?
kırk üç doğum.
yetmiş yedi, kırk üç doğumluyum.
yetmiş.
Bütün bu sahildeki otellerin hepsinde çalıştım.
Ya.
kırk üç
Hmm.
Ama günlük olarak da çalıştım. İki senede çalıştım, üç senede çalıştım.
Allah Allah.
Emeklilik diye yapmadılar.
Yapmadılar değil mi?
Evet yani.
Köyde ne işle uğraştınız şu ana kadar onun dışında?
Ama he, köyde yirmi beş sene keçicilik yaptık. Keçi, keçilerimiz vardı.
Evet.
Çobancılık yaptık. Yaylamız var orada. İnönü yaylaları, İnönü yaylaları.
geçiyor. İnönü yaylaları diye geçiyor.
Dev bak karşıda görünen yer mi?
He, o manzaralı kayalık.
He.
Orada eskiden kurban mı kesiyorlardı?
Kesecik kayası diyorlar işte oraya. Oraya Hidrlezlerde böyle oturma, oy, oynamaya giderlerdi.
Hıdrellezler de oraya gidiliyordu canım. Şeyde hani altı Mayıs'ta Hıdrellez oluyor ya, o zaman oralara toplanırdı herkes, o zaman gidilirdi.
Eskiden çok güzeldi.
Hı hı.
Dikene kardı şimdi her yer. Hiç bakan yok, yapan yok.
Şimdi köyün içine salıncak kurulurdu.
Yani eski mahalle oldu mahalle bile.
Yani herkes toplanırdı, kızlar, erkekler, işte herkes köyün şeyleri salıncağa binilirdi.
Şöyle bak. Yani.
Oradan da orada dede var diyorlar, yatır işte, oraya gidilirdi.
O kayanın olduğu yerde mi?
Karşısında
Kayanın olduğu yerde o düzlük bak karşıdaki da her yer ev yaptılar vera yani. Orada dede de vardı.
sadece o gün işte oralara gidilirdi.
Orada hidrlez yaparlardı. Oğlakları keserlerdi.
Akşam oldu.
Herkes yer içerdi. Şey yaparlardı hani gülün altına şey kurlardı.
Adak,
Kader çekerler ya öyle şeyler yaparlardı. Hiçbir şey kalmadı köyde.
şimdi öyle bir şey bitti.
Hepsi bitti.
Bu, hele bu hastalıkta hiç iyice.
Hiçbir şey yok. Yani.
Orasını şimdi düğün yeri olarak bir de işte park salıncak falan koymuşlar çocuklar eğlensin diye. İyi oldu. Herkes düğününü mevlidini orada yapıyor.
İyi, güzel olmuş.
Şimdi çoban geliyor köyümüze.
Evet.
Köy daha yukarıdamıştı. Değil mi anne?
Evet.
Yukarıdaymıştı.
Hmm.
Mezarlık mesela yukarı mezarlık diyorlar. Mezarlığı bile hani yukarıdamıştı. Sonra çoban geliyor tam çarşının olduğu yere, kahvenin olduğu yere ağıl çeviriyor koyunlarına. Çınar ağacı dikiyor mesela dört beş tane mi işte kaç tane diktiyse hepsi kurumuş, bir tanesi kalmış. O da işte yıllardır artık şey olmuş, çürümüş, kırılmış.
Evet.
O köyün kuruluşu öyle. <laughs>
Yani köye gelirken köyü ilk kuran bir çobanın olduğunu söyledi.
Çoban, evet öyle biliyorum ben.
Hı.
Sazlıkmıştı, ondan Sazlı köyü diyorlar.
Adınız, etrafı çok sazlık olduğu için.
Sazlıkmış yani.
Evet.
Sazlıkmıştı orası, böyle çayırmıştı. Belki depremlerle çöktü böyle aşağı. Burası yukarıda kaldı, böyle depremlerle çöktü belki burası.
Evet ben öyle biliyorum yani şeyini, hani adayla
Hmm.
Sazlık.
birleşikmiş burası.
Sazlık olduğu için yani sulak bir alanmış.
Saz, sazlık olduğu için evet Sazlı diye yazmışlar.
Evet. Sazlı adını veriyorlar.
Eskiden var ya şuradan akardı sular böyle.
Ha.
Şimdi geldik hiçbir şey yok, her yer kurudu.
Niye su böyle gitti?
Çok güzel çekildi sular, yok bir şey.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
<laughs> Siz de sağ olun ya.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Şu anda arkamda da görmüş olduğunuz şu alanda okulun bahçesiymiş ama şu anda e, köy etkinliklerinin yapıldığı bir yer. Görmüş olduğunuz gibi düğünler, köydeki düğünler, çeşitli etkinlikler bu alanda yapılıyor. Yine görmüş olduğunuz gibi evlerin bahçesinde nar ağaçları ve tek katlı yapılar hakim. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda dutların tam olduğu bir dönem ve köyün karşı mahallesi buradan gözüküyor. Caminin olduğu taraftayız şu anda ve köy kahvesinde biraz mola vereceğiz.
İki iki. Arkadaşlar lütfen boş şişelerinizi çöpe atın. Düşünmeden denize ve sokağa atılan çöplerin çevreye ve doğal yaşama ne derece zarar verdiğinizin farkında mısınız? Bu atıklar ne kadar süredir yok oluyor biliyor musunuz? Cam şişe dört bin yıl, plastik bin yıl, sakız yirmi beş yıl, pil üç yüz yıl. Lütfen bu çöplerimizi çöp tenekesine atalım. Benim kuzenim geldi. İstanbul'dan otobüse binip şimdi onu sizlerle tanıştıracağım. Ne demek istersin?
Merhaba.
Ay, bugün ne yaptın?
Bugün eee Sazlı Köyü'ne geldim.
Evet.
Seninle birlikte.
Eğlendin mi?
Evet.
Yani İstanbul'da çalışıyor musun yoksa üniversitede misin?
Üniversitedeyim.
Köyün diğer sırtından gözüken, yani Kayalar Köyü'ne bakan yamacı görmüş olduğunuz gibi karşı tarafta Kaz Dağları var. Kaz Dağları'nın zirvelerine yakın konumda kurulan Kayalar Köyü gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi deniz manzarası yine gözüküyor. Körfez manzaralı. Güzel doğanın içerisinde. Çok güzel bir köydeyiz.
Ahmet Arif'ten sizlere bir şiir okuyacağım. İçeride haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldim. Zulamdaki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Arkadaşlar beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım çekmiş olduğumuz görüntüler hoşunuza gitmiştir. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmından önerilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.